Shai, he'll take it up, climb the ladder. See Shai, count that one.
It's amazing how things are shifting, and they're dangerous every night.
I believe the game is in good hands.
Hayat bir sahne ve bazı oyuncular o sahneye çıktıklarında ışıklar onların üzerinde parlar. İşte bu sahnede parlayan yıldızlardan biri. Shai Gilgeous-Alexander. Onun hikayesi sadece bir basketbol yolculuğu değil, pes etmeyen bir ruhun, azmin ve kararlılığın hikayesi. Toronto'dan başlayan bu yolculuk, lise yıllarında yetersizsin denilerek kesildiği bir takımda yeniden doğuşuna ve nihayet N B A'in en büyük süperstarlarından birine dönüşmesine kadar uzanıyor. Bugün M V P yarışında zirveye oynayan, Oklahoma City Thunder'ı şampiyonluk adayı haline getiren bir basketbol efsanesinin doğuşuna şahitlik ediyoruz. Shai Gilgeous-Alexander, on iki Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizde Toronto, Ontario'da doğdu. Annesi Charmaine, Antigua ve Barbuda adına olimpiyatlarda yarışmış bir atlet. Babası Vaughn ise Toronto'da lise basketbol şampiyonluğu kazanmış bir oyuncuydu. Shai'nin kaderinde spor hep vardı ama onun kendi yıldızını yakması için uzun ve zorlu bir yolculuğa çıkması gerekiyordu. Toronto'da başladığı lise hayatında Shai için ilk büyük darbe geldi. dokuzuncu sınıfta okul takımından kesildi. Birçok genç için bu bir son olurdu ama Shai için değil. Babasının yanına dönmek ve Toronto'ya geri kaçmak istedi. Ancak annesi ona Hamilton'da kalmasını ve savaşmasını söyledi. İşte o gün bir yıldızın doğuşuna tanıklık ettiğimiz andı. Sir Allan MacNab Lisesi'nde daha alt seviyede bir takıma katıldı ve takımını şehir şampiyonluğuna taşıdı. Bu olay onun azmini ve pes etmeyen karakterini kanıtladı. Ardından lise eğitimine devam etmek için Tennessee'deki Hamilton Heights Christian Academy'ye transfer oldu. Orada yeteneklerini geliştirerek büyük kolejlerin dikkatini çekmeye başladı. Kentucky Üniversitesi'ne katıldığında Shai, yedi oyuncu arasında en düşük sırada görülüyordu. Ancak onun için sıralamalar sadece kağıt üzerindeydi. Disiplini, çalışkanlığı ve takım ruhuyla kısa sürede takımın kilit oyuncularından biri oldu. otuz Ocak iki bin on sekizde Vanderbilt'e karşı otuz sayı atarak sahneye çıktı. N C A A'de geçirdiği tek sezonda on dört nokta dört sayı ortalaması tutturdu ve N B A için hazır olduğunu herkese kanıtladı. iki bin on sekiz N B A draftında Charlotte Hornets tarafından on birinci sırada seçildi ama kader ağlarını örmeye devam ediyordu.
Draft gecesi Los Angeles Clippers'a takas edildi. İlk sezonunda on nokta sekiz sayı ortalamasıyla All Rookie Second Team'e seçildi. Ancak N B A'de her şey hızla değişir. on Temmuz iki bin on dokuzda Paul George karşılığında Oklahoma City Thunder'a takas edildi. Ve işte orada gerçek bir lider doğuyordu. Thunder'da geçirdiği ilk sezonda on dokuz sayı ortalamasıyla geleceğin yıldızı olacağının sinyallerini verdi. Ama Shai için iyi olmak yetmezdi. O en iyisi olmak istiyordu. iki bin yirmi iki bin yirmi birde yirmi üç nokta yedi, iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide yirmi dört nokta beş ortalamalarıyla performansını artırdı. Ve sonra patlama geldi. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört sezonlarında All N B A First Team'e seçildi. yüz kırk üç maçta toplam otuz nokta yedi sayı ortalaması yakaladı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda M V P ödülüne çok yaklaştı ama Nikola Jokic'in gölgesinde kaldı. Ama o yılmayan bir savaşçıydı, geri dönecekti. Ve işte şimdi, iki bin yirmi beş yılında Shai Gilgeous-Alexander basketbolun zirvesine oynuyor. otuz iki nokta dört sayı, beş nokta iki rebound ve altı nokta iki asist ortalamalarıyla sahada fırtına gibi esiyor. M V P yarışında yine Nikola Jokic'in arkasında ikinci sırada. Ama artık herkes şu soruyu soruyor. Acaba bu yıl M V P kupası Shai'nin ellerinde mi yükselecek? Oklahoma City Thunder'ı Batı Konferansı liderliğine taşıdı. Şampiyonluk yarışının en büyük adaylarından biri haline getirdi. Oyun stili, soğukkanlılığı ve liderliğiyle sahada adeta bir sanat eseri çiziyor. Kader bazen kapıları kapatsa da, gerçek yıldızlar kendi yollarını açar. Shai Gilgeous-Alexander'ın hikayesi, sadece basketbol değil, bir insanın hayallerine nasıl tutunması gerektiğinin en güzel kanıtı. Belki de bu yıl, yıllardır hayalini kurduğu M V P ödülü onun ellerinde yükselecek. Bu sahne Shai için hazır. Peki sizce bu hikayenin sonunda M V P kim olacak?